Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Acayip heyecanlıyım. Az önce Wild Rift videosu çekiyordum ama tepeden bir bildirim geldi. Instagram bildirimi. Onu şu an şöyle bir göstereyim. Evet, Hazel az önce PlayStation 5 ile story atmış. Geliyoruz diye de beni etiketlemiş. Yani videoyu iptal ettim. Wild Rift videosunu <laughs> hiç aklımda yoktu. Çok merak ediyorum. İlk tepkimi de sizlere göstermek istiyorum. Ondan dolayı ben biraz bekliyorum. Kapatıyorum videoyu. Zaten kapıda anahtar sesini duyduğumda direkt açarım size de. Evet arkadaşlar, televizyon izliyorum ve yeni PlayStation'ımın gelmesini bekliyorum keyifle. Aha geldi. Dur. Kaydı da başlatayım.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ayakkabı çıkartayım geliyorum.
Gel gel. Bekliyorum.
Tada! Baş işte.
Ne o hareket ne?
Baş hareket.
Ne başı?
Başını alırsın.
O ne demek ya?
Instagram filtresi var ya, herkes sevgilisine şaka yapıyor, ben de yapayım dedim.
Yo, filtre.
Şey var ya hani, ne deniyor onlara?
Gerçekten filtre mi yaptın onu?
<laughs> Ciddiye mi aldın sen? Görmedin mi? İşte yazıyordu PlayStation 5 bilmem nesi diye. <laughs>
Kayıt açtım o kadar her yerden bekliyorum ben şurada açılım yapacağım diye.
Ne kadar? Video kaydı mı açık?
Evet.
<laughs> Şaka yaptım. Ciddiye mi aldın?
Evet, <laughs> ciddiye aldım, fotoğrafını çekmişsin, atmışsın.
Ama işte yazıyordu, görmüşsündür sandım. Dur şu maskeyi koyayım şuraya. Şey sandım. Anlamışsındır sandım. İşte PlayStation 5 yazıyordu işte şey.
Video çekiyordum. Videomu da iptal ettim ayrıca.
<laughs> Ben gidiyorum o zaman, utandım.
Tebrik ederim. Hadi sen git, video çekeceğim o zaman. Evet, şaka videosu o zaman. Ne diyeceğiz?
O zaman şöyle günlerini...
Şakalandım.
Ah, kapıyı çok açtım.
Oh.
Taşıyamadım da.
Oh. Oh.
Öyle heveslendirir miyim ben seni?
<laughs> Oh.
Al.
Oh.
Neden?
Oh. Onlar ne?
Şarj istasyonuyla ekstra kol aldım.
Sen ciddi misin?
Bir tane çıkıyormuş içinden kol.
Evet.
O zaman güle güle.
<laughs> Çok sinirliydim bu arada, haberin olsun.
Niye ya? Şaka yapma.
Sana 10 gün trip atacaktım. <laughs>
<laughs> İyi ki almışım.
Şu an çok mutluyum. <laughs> Çok mutluyum. Bunda <laughs> şöyle video kapağı alır.
Kapak mı çekin bakayım bir. Bence çok güzel olur bu arada öyle.
Oh. Uf.
Çok güzel duruyor bu arada kutusu.
O zaman açıyor muyuz?
Böyle aç. Adam bana verdi bunu. Şey, küçük kutu bekliyordum böyle.
Çok ağır bu arada.
Baktım kocaman kutu.
Çok büyük ve çok ağır.
Ben sana yemek yaparken Melis çağırıyor falan filan dedim ya.
Ha?
Adam aradı o sırada, Melis değil.
Gerçekten mi?
Evet işte şey dedi. Ben sipariş vermiştim bunu işte sana sürpriz olsun diye.
Ciddi misin?
<laughs> Aynen. Geldi falan dedi işte, vatana gittim ben de öyle. Aldım.
Sen var ya nasıl bir kralsın acaba ya?
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Sen nasıl bir kralsın acaba? Teşekkür ederim.
Aslında seni cidden story'de trolleyecektim, sonra gerçeğini alayım dedim.
<laughs> Öyle miymiş? Gel öpeyim seni.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Evet, o zaman
Açılış mı? Sen ne videosu çekiyordun?
Wild Rift.
Yok şu an niye? Ha, bunu açıp YouTube'a mı atacaksın?
Şu an evet, açıp YouTube açacağım. Heyecanla bekliyordum. Sonra heyecanımı kırdım, sonra bir daha heyecanlı. Şimdi açacağım.
Arka planını düzelt bari.
Ha?
Battaniyeyle video mu çekeceksin?
Uzandım biraz. Ne? Ben şu bebekle biraz vakit geçiriyorum o zaman.
Ne demek bebek demek? <laughs> Ben bunu geri alıyorum.
<laughs> Peçete getir. <laughs>
<laughs> Ama seni de veririm. İade edeceğim onu o zaman.
Evet. Açılım vakti geldi o zaman. Of.
Dırıt dırıt.
Of. Ay ay haydi bak. Sesim biraz yankılı geliyor olabilir. Azıcık uzakta ama o da olsun artık o kadar. Düşürüyorum şimdi değil mi? Ha, bu bomboş. Boş muydu bu? Ha, garanti falan var galiba içinde.
Ver onları, ben saklayayım.
Ah. Bu kutusunu da sakla ya, PlayStation sonuçta, boru değil.
Kutusunu atmaz mıyız?
Aynen atarız.
Bak nasıl.
<laughs> Aynen şimdi atıyoruz. Ne diyor bu? Arkadaşlar aman da aman. En üstten kol çıkıyor. Oha, bayağı ağır şeye göre. Öbürüne göre.
Bakayım bir.
Bak. Yani bilmiyorum öyle mi hissettiriyor da daha ağır diğerinden, daha oturuyor.
Ağır değil ama tutumu çok güzelmiş.
Güç kablosu aynı yine.
Ele direkt oturuyor. Çok güzelmiş tutuşu.
Evet. Onun iç özellikleri asıl. Fena. Bu ne?
Ama çok Xbox görünüm hissiyatı var.
O ne demek ya?
Beyaz ya böyle. İlk kez beyaz bir tasarımı var böyle.
Ha.
Al sana geri vereyim. Güzelmiş.
Şu bir dursun bakayım. Bunlar ne? HDMI. Bu ne? Ha, bu da dik durma şeysi.
Dik koyabilmek için aynen. Bence dik çok şık duruyor.
Üf. Oda vlogunu iyi ki çekmemişim. <laughs> Çok güzel oldu, tam olacak. Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Bunu da şöyle verdim.
Aa çok güzel. Bu bile çok kaliteli.
<laughs> Dünya para alıyorlar.
Paranın var ya kesin yarısı buna gitmiş. Kutuya gitmiş.
Oy oy oy. Aman da aman. PlayStation mı be? Şu an düşse tam şu an.
Şimdi salatalık çıksa keşke içinden. Aa düşünseydim yapardım.
Ha, keşke onu da yapsaymışsın. <laughs> Allah Allah. Şunu da al bakayım.
Çok güzel olurdu. Keşke düşünseydim.
Vallahi <laughs> şöyle kafana fırlatırdım salatalıkları görürüm.
Aklıma gelmedi ya.
Makine burada. Nesin sen be? Çıkar da gölgesinde serinleyelim reis. Bu da diğer kol. All hail Facebook. Sağ ol Face reis.
İşte başka neleri var dedim. Aksesuar ne geldi?
Oh.
Şey geldi dedi işte.
Bunda kağıdı adı var.
Kol şarj istasyonu. Onu da alayım dedim ben de.
Çok güzel oturuyor ele ya. Uf, çok iyi oturuyor ya.
Evet.
Bunun arkadaşlar zaten her videoda izlemişsinizdir. Burada gözümüzle göremeyeceğimiz kadar küçük PlayStation simgeleri falan var. Genel hissiyatı çok iyi. Ele tam oturuyor, hiç kaymayacak gibi. Muhtemelen alt tarafının çok terletme olayına da dikkat etmişler bunda bu sefer.
Şey yakından çek istersen orayı.
O kamera göstermez ki onu. Telefon da göstermez. Çok inanılmaz detay zoom lazım.
Odaklamıyor ki aynen.
Çok ağır zoom lazım yani buna. Belki telefon kamerasından yapabilirim. Yapabildiysem şu an ekranda olur. Evet, DualSense Charging Station. Bu da...
Hemen makyaj YouTuber'ı taktiği yapacaktım sana. Gerek kalmadı.
Ne? Şöyle mi?
Ellerini koyuyorlar ya şöyle.
Arkasına.
<laughs> Sen kolunu koy kocaman.
<laughs> Her yer mavi beyaz oldu ya.
Hiç
Facebook mu ne?
İşte maaşım sağ olsun.
<laughs>
<laughs> Çıkarmayın beni. <laughs>
Buradan Facebook'a sesleniyoruz.
Çıkarmayın, hediye alacağım.
Daha çok hediye istiyorum. Bunu hiç videoda falan hiç görmedim bu arada ben. Oha, çok şık yapmışlar ya.
Evet, ben onu görmüştüm. Şık duruyordu, evet.
Gördün mü?
PlayStation yanına koyuyorlar böyle iki tane kola oturtup. Tatlı duruyor. O sanırım bizim telefonlar gibi alıyor.
Ters mi koydum? Kablosuz mu?
Yani öyle hani koyuyoruz ya şu istasyonu.
Aa, oturdu. Tık ediyor zaten. Tam kablo değil. Uf, çok iyi duruyor ya. Tamam, ben bir ay yokum arkadaşlar. <laughs> Haberiniz olsun.
Valla yayınlarda oyna diye aldım.
<laughs> Oo, bu arada
Bir ay yayında PlayStation oynar.
Cyberpunk'ı ben bilgisayarda almıştım ama dur.
Bilgisayarda ben oynarım.
PlayStation'da var mı?
Almadım.
Tamam. PlayStation'da da varsa Cyberpunk bir... O zaman PlayStation 5 Cyberpunk'ımıza 460 TL.
Pijamalarla gittiğim için gözükmek istemiyorum.
Sorun değil maga. PlayStation var burada. Onlar bana bile bakmıyor şu an. <laughs> Sadece PlayStation'a bakıyorlar. Üf, çok iyi. Ben bunu kurayım o zaman.
Kur.
Ben bunu kurayım. Hatta bir şöyle makineye giriş yapayım. Oyunu alayım. İndirmesini başlatayım. Onu da videoya ekleyeyim. Kesin görmen lazım. PlayStation 5 ömrü hayatında sadece ilk defa açılırken özel bir animasyon oynatıyormuş.
Öyle mi?
Aynen.
Onu da göster o zaman videodan.
Sen de izle. Evet arkadaşlar, PlayStation 5'imiz ilk açılım için hazır ve nazır bekliyor. Oda vlogu içinde çaktırmadan biraz önden görüntü almış oldunuz. Hazırda bekletiyorum. Şimdi aynı anda kaydı da bekletiyorum ama olur da kayıtta çıkmazsa diye telefondan izleteceğim o kısmı size. Hani kayda denk getiremezsem mi diye, anında geçmezse, bir sürü HDMI falan var çünkü aşağıda. Evet, kollardan birini alıyorum. Ha, bu arada baba oğul gibi PlayStation 4'te burada bekliyor. Evet, Cahil Togi'nin PlayStation 5 ile imtihanı. Aa, şurada tuş var. Aha. Geliyor. Göremiyoruz. Aha, geliyor.
İlk defa. Uf. Of. Oy. Bir daha çıkmayacak bu. Evet. Uf. PlayStation 5'e hoş geldiniz. Bir saattir burada ayar yaptırıyor bize. Bir şeyler indirtiyor, yükletiyor falan. Aha bak bu.
Aa çok tatlı.
Şeyin içini gezme oyunu PlayStation'ın. Bütün of. İnanılmaz iyi yapmışlar şu titremesi.
Evet kol çok iyi. Hepsini yaptırdı sana.
Ulan keşke videoda bunu hissettirebilsek ya. Aa bak.
Aa. Ver bana da ver.
Bak.
Kolu paylaşamayan çocuklar gibiyiz.
Bak şöyle.
Aa. Oha.
Bası tutsana. Çok iyi ya. Süper. Baba geliyor. Reis. Ha, şimdi içine girip geziyor falan. Evet şimdi Plus zaten vardı. İndireceğim oyunları bir hazırlayayım. Bu bende olan oyunlar. Last of Us Remastered inecek ama yakın zaman için biliyorsunuz arkadaşlar. Şu an niye tepeye bakıyorsun diye, çünkü yukarıdaki televizyondan ben de ilk şey yapmak istedim. İlk deneyimlemek istedim. Evet, Cyberpunk'ta gözüküyor aşağıda. Az önce gözüküyordu. Evet, 460 TL. Evet, Cyberpunk'ı alıyorum şu anda arkadaşlar. Aynen, Cyberpunk satın alımımız tamamlandı. İndirmesini de hatta şu an başlatıyorum direkt olarak. 64 GB'lık bir indirme var burada. Cyberpunk'ın yanına da burada eklemek istediğim bende olan oyunlardan bir bakacağım. Last of Us Part 2 buraya ekliyorum. Last of Us'ı niye oynamıyorum falan diyenler çok vardı. Hadi gelin oynayalım o zaman burada madem. Bir de RDR ekleyelim ya, değil mi? RDR'yi de şu ana kadar oynamadım çünkü.
Evet RDR bunda süper olur ya.
3 tane oyun muhtemelen zaten 300 GB falan. Evet, bu videoyu artık yavaştan sonlandırıp şu biraz da böyle videosuz takılmaç yapalım. Şu bir bakalım arkadaşlar sağına soluna makinenin. Teşekkürler izlediğiniz için. Birazcık değişik doğaçlama tuhaf bir video olmuş oldu. Hazel izli buradan PlayStation aldığı için <laughs> teşekkür ediyorum. Acayip değişik içerikler şu anda.
<laughs> Rica ederim.
Çok pahalıydı, ben açıkçası almayı düşünmüyordum. Ama bir güzellik yapmış bize. PlayStation almış, paraya kıymış.
<laughs> Ben artık paraya kıyıyorum.
Biz Twitch'teyiz, fakiriz biz de.
Ya siz bilmezsiniz falan.
<laughs>
Neyse çok konuşmayayım da.
Haydi uzatmıyoruz biz. <laughs> Hadi görüşürüz.
Ben de.
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.